Sabahki o çeki on altı dakikalık çekim fiyaskosundan sonra ekranda bunu görmek güzel. Murat Bey şansınız bol olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sizi görmek ne kadar güzel.
Herkesi Viva'ya bekliyoruz.
Var ya, reklam parası isteyeceksin şimdi ya. <laughs> Murat abi.
Birazdan, birazdan, birazdan isteriz.
<laughs> Öyle bir şey yok. Şa- şansına denk geldim. Tüm, ya kaç kişi duman oldu ya. Evet. Mecbur çıkarttık telefonu, çekiyoruz. Biraz devam edeceğiz artık. Bir yonca yakalayana kadar. Oynayacak mısın? Devam edeceksin herhalde. Sen double'ı bırakmazsın gibime geliyor. Bir tane yonca da double'a girecek.
İşte yok, biraz daha, biraz daha oynayayım ondan sonra.
Kalkacaksın mı? Yani ben oynatmış gibi olmayayım yani.
Yok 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 yok.
Kalkacaksan kalk yani. Geldim böyle hazıra kondum ama ben aslında bu son paylaştıktan sonra şey yapmıştım. Yani bugün artık çekimi bırakmıştım. Şimdi bu rakamı görünce çekmemek olmazdı.
Viva veriyor, veriyor. Eğer bilirsen veriyor.
Yani alabiliyorsan veriyor. Şan-, şanslı geliyorsan alabilirsin ama.
Kesinlikle. Kesinlikle. Eğer Bülent Bey yanınızdaysa şans gelir.
Ya yok, biraz önce mahvettim abi ya. Vallahi on altı dakika çektim. yirmi beş bin lirayı bana mısın demedi ya. En sonra biraz toparladı sağdan soldan ama. Olsun, ben ecel terleri döktüm vallahi. Evet, bir de bonus alırsak muhteşem olur diyecek. Aha. <laughs> Kur, kurbasının faydalarına geldik, hadi bakalım.
Değil mi? Geldik, geldik. Evet, geldik. Şeytan üçgenine geldik. İşte bunda verirse iyi olur. Aksi takdirde evet.
İşte. Yani yemeden verirse bunlar muhteşem olur.
O zaman biz bunu
Hadi.
biz bunu şöyle yapalım.
Bu ne? Niye yaptım böyle?
Yine elli ile oynuyorsun. Yine çarpıdasın.
He. Majör de oradan güzel bakıyor ama. Sen majörü oynama. Kârdaysan hemen kalk bence Murat abi.
Şu kusuratı da oynayayım ondan sonra. Hadi ver bir tane ya.
Şöyle titreyip de majörü atsa ya.
Yok zaten o titremeyi hiç yapmadı. Ve bu bonusu da hiç vermedi.
Ahmet abi nasılsın?
Müsait miydiniz?
Evet, hemen geliyorum abi. Şunu bir, bir tane alalım da double'a sokalım.
Evet.
Hadi geliyor mu? Majör mü?
Bir, iki,
Majör mü? Daha iyisini verdi.
bonusu verdi. Evet, bununla şimdi yüzüm yakalayacağız.
Yani yüzü yakala beş bin lira tamamdır ya.
yirmi, yirmi beşten çıksın o zaman. yetmiş beş. İyi, ona da iyi.
O da olsun, çok güzel.
O da iyi.
Evet, onun üzerine bu ilaç gibi geldi. E, şimdi double'ı ben takip etmeyeyim. Sen double'da düşürürsen ben öyle çekeyim.
İyi, tamam.
Uzatırım uzatır şimdi. Terlemeyeyim ben de seninle beraber. Şansın bol olsun abi.
Sağ ol, teşekkür ederim.